Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Akıbette oynuyoruz. Ee, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Malum artık oruç zamanı da geldi. Ramazan geldi yani. Allah orucunuzu kabul etsin. İyi Ramazanlar dilerim. Eğer e, P U B G Mobile çok izlenirse devamı da gelecek. Paraşüt de yine aynı paraşüt ama harbi çok güzel paraşüt ya. Oha! Yani yemin ederim o adam daha iner inmez şey öldü. Ee, red kırmızı alan öldü. Şey kırmızı alana ne deniyordu, adını unuttum ya. Red zone, hayır, Red zone öldü direkt. Ama bak bu da öldü. Ya ben bunları döverim abi işte. Bunları döveceğim. Bu kadar bot oynanır mı bot şekilde ya? Ben şu kaskı da aldım da aldım da aldım. He. Dikey tutamaz. Hücumlu yeleği. Oh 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 oh. Şunları çıkart. He. Şu polis kalkanını alalım hemen. Şu dürbünü çok seviyorum harbiden. Yani aşığım bu dürbüne, öyle söyleyebilirim, bu akıbetlik dürbüne. Oyunun en iyi, en iyi dürbünlerinden biri yani. Hemen şu polis kalkanı da alalım. Ve çıkalım şimdi bu evden de. Şunu kapat hoparlörü. İnşallah biri gelmez. Ateş sesi geliyor şu taraftan. Tövbe bismillah. Gel kardeşim, öyle o zaman. Yani işte böyle. Sus. Yani işte böyle susacaksın. Oğlum çıksana. Haydi. Heh. Alev gizleyici falan kullanmayacağım, işime yaramaz. Hoppa, parkur time. Hemen şurada. Oho abi, ben full set oldum ki yani şu anda airdrop'a falan hiç ihtiyacım yok. Gördüğünüz gibi yani üç seviye yelek, üç seviye kask ne varsa aldım yani. Şu an bana bir tek arkadaşlar beş elli altı lazım, o kadar. Çatıya çık. İnşallah e, adam görürüz. Haydi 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 haydi. Atla buradan, parkur time. Buradan da atla. Hadi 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 hadi. Güzel. Hadi buradan da in. iki x dürbün var. Buna tak. Yok, ona takma. Buna tak. Allah. dört x dürbünler falan filan filanlar, ne yapıyorsun ya?
Hayatımda yani şu hayatımda yani e, oyunda ne istesem verir herhalde artık bundan sonra. Şimdi dört x ver. Şimdi dört x ver desem kesin vermeyecekti o yüzden. Yani şu eve de gidelim. Sizi öldüreceğim ama kafaya koydum ben. Heh, üç x aslında tam bunun için. Bunu at. Buraya gel. Çık buraya. Bakalım kim var kim yok. Çömel çömel çömel. O bomba değil. Gel buraya. Bakalım. Şimdi evlere bakalım. Evlerde de kimse yok. Şöyle alana bakalım. Alan da gelmiyor. E bu ne böyle? Atla. üç yüz altmış. Ee, şimdi nereye gidecek? Şu karşıdaki evlere gidelim. Biri mi ateş etti, bana mı öyle geldi? Haydi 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 haydi. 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 Hızlı koş. Haydi hızlı koş dermişim. Çünkü elimde M iki yüz kırk dokuzda nasıl hızlı koşabilirim yani. Öyle de mantık var. üç yüz altmış yapamadık herhalde. Ne kalkan yoktu, varmış. Kalkan gibi gördüm bir an. Allah bismillah. Tövbe tövbe. Tövbeler olsun. Ne oluyor ya? Dip, şey dibime demişim. Bir an zort diye çıktı karşıma. Şaşırdım. Nereye ateş edeceğimi unuttum artık. Şuna gir. Bakalım loot'una. Oh! Mis gibi loot var adamın ya. Kompansatörler falan filan. Ee, işime yaramayacak diye düşünüyorum. Yine de alalım biz onu. Bir tane yok. yüz otuz alsın. Şimdi gidelim. Tava mı almışız? He, tava almışız. Evet şimdi gir buraya. Ya hiçbir yerde şey yok ya. Ha, beş elli altı ver. İşime yarar. En azından. Bakalım burada da hiçbir şey yok. Evet. Şimdi üst kata çıkalım. Bakalım burada ne bulacağız? Ne bulamayacağız. Ağrı kesici ile enerji içeceği bulduk, iyi. Al şu enerji içeceğini. Şundan bas. Ee, canımızı tazeleyelim ilk önce.
Bir de şuna bas. Aa, oraya adam gelmiş olabilir. Şuraya bakalım, airdrop düşmüş arkadaşlar. Gördüm. Öl, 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 öl. Ölmedi. Ha, kalkan da koydu, akıllı. Hmm, şuradan ateş ettiler bakalım. Şuraya bas. Heh. Şurada kalsın kalkanımız. Hadi şurada. Aa, adam yok. Adam diyor. Neredesin dayı? Önüm arkam sağım soluma ve saklanmayan ebe kardeşim. Ama neredesin sen? Aa, gördüm. Gel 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 gel. Gel lan. Tövbe bismillah, ne oluyor? Vur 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 vur. Öldü öldü, çok güzel çok güzel. Şuradaki adam kaldı bir tek. Her neyse şundan bir sağlık kiti bas. Hızlıca. Gozie. Nice. Şimdi şurada bana ateş eden bir adam vardı. Çıksın karşıma öldüreyim. Ne yapak yani? Hadi çık karşıma. Çık karşıma. E senin bekleyeceğiz kardeşim ya. Allah Allah. Sinir etme ha. Bak. Son kez uyarıyorum. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Çıkmıyor madem, ben ne yapayım yani? Adama rushlayayım mı bir de? Şuradan gidelim. Haydi. Ya hiç kimse yok mu abicim? Gideceğim yani ona göre. Belli ki hiç kimse yok. Gidelim biz de o zaman. Hop. Ee, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? M dört yüz on altı varsa arayalım bir bakalım. Scarlet değil kardeşim, M dört yüz on altı lazım bana. Hadi. M dört yüz on altı ver bana. M dört yüz on altı. Bak çok bir şey istemiyorum. M iki yüz kırk dokuz istemiyorum şu anda. Sadece M iki yüz kırk altı şey M iki yüz kırk altı ne ya? M dört yüz on altı ver gideceğim yani. Şu an çok bir şey istemiyorum. Çık. Aa, düştüm. Çık. Ya niye düşüyorsun? Şuradan çık. Çık. Çıksana oğlum.
Şuradan bas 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 bas. Heh, çıktık. Şuraya bakalım. Hiç kimse yok. Başka nereye bakabiliriz ki? Şuraya bakalım. Ses mi basmış biri? Yok. Ee, en son şuradaydık. Buradan şuralara falan bakıyorduk. E, airdrop nereye düştüydü? Şu an onun yerini kaybettim. Biri mi var orada? Bakayım. Bir ateş edek. He, adam ölmüş orada. Ne oluyor? Nereden ateş ediyor? Gördüm. Öl bakalım. Öleceksin, zorlama. Öl artık. Yüz bin tane mermi sıktı kardeşim, niye ölmüyorsun ya? Haydi şuradan çık, tekrar çıksana. Aa, düşme. Ya sabır ya Resulallah. İkide bir düşüp duruyorum. Şurada bir düz duramadık. Ya neyse, şu adamın lootuna bir bakalım. Ne var ne yok. M dört yüz on altısı vardı ama almayacağım bu ellik. Yani bu el almayacağım. Bakalım dikey tutamak falan filan. Tamam, işime yaramaz ama. Şöyle gidelim. Başka kim var kim yok? Bir söylesin, çıkarsın kendini. Kalkanım hala şurada duruyor herhalde. Bakayım. Yok, durmuyor. Evet, durmuyormuş. O zaman biz de buradan gidelim. Ee, alan nerede? Ha, buradaymış. Şuraya çık çatıya. Çatıya çıkalım, çatıya çıkalım. Çık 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 çık. Hop. Şimdi alan daralmasını bekleyeceğiz. Daralırsa inşallah. Daral. Daral, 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 daral. Daral, bıktım senden. Daral hadi. Yani bilip bilmeden bir yere gitmeyin şimdi. Şu an az kaldı. Heh. Şimdi koş bakalım küçük Hüsamettin. Git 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 git. Koş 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 koş. Şu evin e, şey evin demişim. Evlerde adam olabilir. Şu şu tarafta adam olabilir yani. Ona göre oynamamız lazım. Birinin sesi mi geldi bana mı öyle geldi? Yok ya, birinin sesi gelmemiş bana. Ee, bunda da aynı şeyler var yine. Tekrardan şöyle bir göz atalım. Abi hiç kimse mi olmaz ya? Artık gelin koşun şu alana doğru, yoksa alana öleceksiniz.
Bakalım. Yok. Hiç kimse yok. Ama illaki bularız. Şey bularız ya buluruz. Yani illaki bulacağız. Şu arkadan adam geliyor olabilir belki. Yani şunu da mermisini dolduralım. Şunu tak. Şunu da çıkart. Abi hiç kimse yok mu? Şş, alo. Şşt. Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın, bakın son kez söylüyorum. Şurada adam mı var? Ateş eden yokmuş. Bakalım kim nerede kim nerede değil. Burada buggy var. Bakalım. Yok buggy değilmiş, o taşmış. Abicim hiç kimse yok mu ya harbiden? Aa gördüm. Bir tane yedi, bir mermi yedi. Of, panik yapmamamız lazım şu anda. Arkadaşlar şuraya bakalım. Burada kimse yok. Şuradaki yeşilli adam vardı bir tane. Şuraya koy bir de kalkan. Heh, şöyle. Şimdi daha çok korumadayız. İnşallah öyledir yani, daha çok korumadayız diye düşünüyorum ben şu anda. Şuraya çök. Bak şöyle, hiç kimse yok. Airdrop orada bu arada. Evet. Orada kimse olmaz artık yani, alan dışı kaldı orası. Aha gördüm. Evin içine girdi. Çatıya çıkarsa şansı yok bence. Çünkü yani çatıya çıkarsa ha. Çatıya çıkmadı, akıllı. Son geriye kalan üç kişi, biri bu. Diğeri de buralarda olabilir. Abi, ayağa kalkar mısın? Ay kafadan S K S ile öldü. Bas. Tamam dur burada, panik yapma, panik yapma. Sessiz sessiz. Hem kit bas, kit bas, kit bas. Sağlık kit, şey sağlık kit demişim. Neyse artık, artık yani heyecandan dilim elim ayağıma dolaştı. Dilim dönmüyor artık. Şu an çok heyecanlıyım. Son iki kişi kaldı. İnşallah bir winner winner chicken dinner alırız.
Şurada birileri var mı? Tekrardan bir bakalım. Yok. üç, iki, bir ve sıfır alan daralıyor. Ve benim şu anda yardırmam lazım buraya doğru. Hadi şu iki adam da artık karşıma çıksın. Öldüreyim onları da. Şöyle bir arkaya bakalım. Tövbe bismillah, ne oluyor? Nereden ateş ettin bu arada? Göster bir kendini. Nerede? Aa, ağaçta. Akıl. Akıla bak. Bakın gördüğünüz gibi orada. Ama ben ona el bombası sallamak istiyorum. Bakalım çıkacak mı oradan? Oy, el bombasıyla öldürdüm. Ya bu kadar da kral hareket olmaz ya. Yani kendimi övmüş gibi olmayayım da çok güzel öldürüyorum adamları ha. Ben şuradan enerjiye de bas. İç. Ay koş. Son adam da kesin beni kenarlardan bir yerlerden görecek, havlayacak. Şuraya koy kalkanı. Buradan çıkarsa buradan ana alana mı öldü? Ne oldu adam? Çok kolay bir win aldık. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.